Bu eğitim filminde ekstrüzyon ile kes komutunu göreceğiz. Ön düzleme bir çizim oluşturdum. Şu şekilde kapalı bir profil. Öncelikle bunu katı hale getiriyorum. Bu şekilde. Bakın, ekstrüzyon ile kes komutunu kullanabilmeniz için mutlaka elinizde bir katı cisim olması gerekiyor. Bu katı cismin ön düzlemine bir skeç açıyorum. Dik bakıyorum. Herhangi bir şekil çiziyorum. Yine bir dikdörtgen çizelim. Ve çizimden çıkıyorum. Ekstrüzyon ile kes komutuna girip çizmiş olduğum bu skeci seçersem eğer, curve, her şeyin içerisinden gibi bütün extrude komutunda gördüğümüz operasyonlar burası için de geçerli. O yüzden tekrardan burayı anlatmaya gerek yok. Tek farklılığı, birisi katı oluştururken birisi katı üzerinden çıkarma yapar. Curve seçeneği aktifken örneğin ben buradan 30 mm derinliğinde bir oyuk aç dersem eğer, gördüğünüz gibi 30 mm bir derinlik açacaktır. Aynı şekilde unsuru düzenle deyip her şeyin içerisinden dersem boylu boyunca kesip atacaktır oradaki unsuru. Dediğim gibi extrude komutuyla diğer operasyonlar birebir aynıdır. Yalnız tek bir farklılığı var. Hemen onu gösterelim burada da. Şöyle bir elips çizeceğim buraya. Sketch'ten çıkıyorum. Dedim ki şuradan ekstrüzyona kes. Bu sketch'i her şeyin içerisinden yalnız kesilecek tarafı çevir. Bakın şurada bir ok belirdi. Bunun anlamı içerisi kalsın dışarısını götür demektir. Onayladığım anda seçmiş olduğum elips kaldı ve dış tarafları otomatikman keserek götürdü. Ekstrüzyon ile kes komutunda da anlatacaklarımız bu kadar.